Ben bir sene önceden istiyordum okula gitmeyi.
Çok istiyordun, önlük diktik sana, çanta aldı.
Anneannem mi dikti? Anneannem mi dikti? Kim dikti önlüğü?
Anneannen dikti onu sana.
Ay kurban oldu.
Ondan sonra işte Dikiltaş'a gidince dedenin okuluna götürüyordum seni.
O kadar hevesliydim.
Çok hevesliydi.
Anne peki çalışkan mıydım ilkokulda?
İlkokulda biraz ehti.
Tembeldim anne.
Dört verirsin.
Ay nasıl seni öğretmen bir kere çağırdı. Bu çarpım tablosunu ezberleyemiyor diye.
Çağır. Bilmiyor dedi. Ben nasıl üzüldüm. Allah'ım nasıl. Babana dedim ki buna öğret Reco dedim. Baban aldı sana böyle anlat.
Hatırlıyorum öğretmen senin yanında sormuştu 4 kere 7 katiyen söyleyememiş.
Bilemedin. Ne üzüldüm. Bütün başımda kay.
Babam hep çalıştırdı değil mi?
Evet.
Bak ilkokulda çok tembeldim biliyorum ama kafa mermi. Sonra ortaokula geldim.
Açıldın.
Ha, bir geldim eve bir gün inanmadınız siz.
İnanmadık.
Ne dedim ben?
Aa dedim şeye iftara mı?
Takdirine iftihar aldım anne.
Evet, evet.
Bu dalga geçtin sen.
Aa dedim ya Aydın yok çok çalışkan değilsin sen. Dur bak görürsün dedim. Yedik annelerimiz gelsin hakikaten.
Sonra lisede de hep iftihar aldım, üniversitede de.
Sonra evet, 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 evet çocuğum.
Hepsinde. Onun için yani
Çocuğa hemen bakmayacaksın öyle ilkokulda.
ama çok ilgilendi babam benimle.
Evet.
Yani bir de ilgi de lazım çocuğa.
Tabii.
Evet ya.
Karababa gitti şimdi okula.
Ay Allah hepsine kolaylık versin.
Kurban. Evet.